Delikli Taş dediğimiz mevkideyiz. Arkadaşlarla çayı burada içeceğiz. Şu an çay yapıyorlar. Burası insan eliyle yapılmış bir oyuk değil. Doğal olarak kendiliğinden oluşmuş. Burası heyelanın çok olduğu bir bölge. Şuralarda sürekli heyelan oluyor. Bu da yekpare bir kaya değil. Çakıl gibi, beton gibi diyelim. İşte kaya kartalı da şurada uçuyor şu anda. Yuvası da burada. Burada size asıl göstermek istediğim şey bu ağaç. Bu da yaban mersini. Bu bölgede bolca bulunuyor. Bizim köyün sınırları içerisinde sadece buralarda var. Yaban mersini ilaç sanayinde de kullanılan çok faydalı bir e, ağaç türü, meyvesi var. Amerika'da, Avrupa'da bolca ekimi yapılan bir ağaç. Özellikle Amerika dünyada bu konuda e, ilk sırada geliyor. Çünkü yaban mersini e, birçok faydaları olan, özellikle ilaç sanayinde de kullanılan bir meyve. İsmini de bizim Mersin ilinden alıyor. Mersin e, eski Yunanca bir kelime. Bu ağaçtan alıyor ismini. Zaten bu ağaç Akdeniz ikliminde, ılıman iklimde olan bir ağaç türü. Ama bizim buralarda da doğada kendiliğinden, şu da yaban mersini ağacı, kendiliğinden yetişen bir ağaç. Bizim köyde pek kimsenin haberi olduğunu düşünmüyorum bu ağacın burada bulunduğundan. Sonbaharda nasip olursa gelip toplamayı da düşünüyorum inşallah. Taşın tam ön tarafı duvar gibi, tamamen duvardan daha dik. Kartallar kirpi yemişler. Bu da kirpinin derisi, dikenli derisi. Yavrusuna getirmiş, yemiş.
Aslında riskli. Çökme ihtimali her an var. Çok durmasam iyi olur. Tam şu köşede kırlangıçlar yuva yapmış. Bu da kırlangıç yuvası. Çamurdan örüyor kırlangıçlar. Salyalarıyla çamuru birleştirip, birleştirip yuva yapıyorlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu böyle çok şey değil aslında. Şöyle şu şekilde kırılan bir şey. Dediğim gibi tehlikeli yani. Yıkılabilir. O ayı. Ayı burada dışkısını yapmış. Dedim ya, ayıların tam şurada var. Şurada var. Burada çok zaman geçirmiş ayı. Ayıların tam yaşamasına, vakit geçirmesine elverişli bir yer. Çok kuytu. Kimsenin gelmediği bir nokta. Dolayısıyla ayı buralarda çok rahat hareket edebiliyor. Karşımıza çıkma ihtimali de var. Yok değil. Biraz daha şu ileriye doğru gideceğim. Ayının yürüdüğü güzergah burası. Şurada yatmış, vakit geçirmiş buradan. Şöyle aşağıya doğru yürümüş. Şurada yine dışkıları var. Belki kış uykusuna yatmamıştır ama burada çok fazla zaman geçirdiği belli. Burası biraz yağmura karşı korunaklı. Şurada yağmur yağmaz o yüzden. Burada vakit geçirmiştir ayı. Evet. Yine şu da yaban mersini ağacı. Ayının yolu şuradan devam ediyor. O ileriye de bakmam gerekiyor. Ama bir taş atayım önce. Oralarda olma ihtimali var. Orası çünkü çok kuytu bir yer. Varsa.
Oraya kadar gideceğim bakayım. Açıkçası oradan biraz endişe ediyorum. Çünkü ayının şeyine çok, yaşam alanına çok uygun. Orada bir nokta var. Orada olma ihtimali var. O yüzden oraya direkt gitmek istemiyorum. Yani şu aşağıdan dolaşıp diğer taraftan gelmek istiyorum. Daha güvenli olur. İşte o endişe ettiğim yer. Geldim. Gerçekten de tahmin ettiğim gibi ayının yaşadığı yer şu anda burada değil. Ama burada çok vakit geçirmiş ayı. Belli. Belki kış uykusuna da burada yatmış olabilir. Daha yakından bakacağım. Arkadaşlar, endişe etmekte haklıyım çünkü ayı burada çok vakit geçirmiş. Belki de kışı burada geçirmiş olabilir. Şu anda yakın zamanda burada bulunmamış ama bakın içeride dışkısı var. İşte şurada ne kadar vakit geçirdiğini anlayın. Büyük ihtimalle kışın buradaymış. Bakın şu ayının dışkısı. Evet. Zaten kokusu da burada var. Ayının kokusu. Burada da çok farklı, çok güzel bir ağaç türü var. Çok güzel meyveleri var. Ayının, burada ayının bahçesi. Şu rengin güzelliğine bakın. Yani ayının yaşaması için çok uygun bir yer. Şu anda burada değil. Manzara da bu.
Durmuyor. Bir hafta beşten yukarı çıkmıyor. Burada dadaş bu derenin suyu niye düzeliyor?